Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Trendyol uygulamamızdan satıcıya nasıl soru sorabiliriz ve soru sorduğumuz satıcı bizlere cevap verdiğinde bu cevabı nereden görebiliriz, nereden takip edebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben Trendyol uygulamamdan bir tane satıcıya soru soracağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar satıcıya soru sorabilmemiz için Trendyol uygulamamıza giriş yapıyoruz ve Trendyol uygulamasında telefon numaramız veya e-posta adresimiz ile hesabımıza giriş yapmamız lazım. Hesabımızı açtıktan sonra arkadaşlar mesela bakın arama butonuna geliyorum. Burada arkadaşlar tişört yazıyorum. Tişört yazıp arattım. Burada birçok ürün çıkıyor arkadaşlar. Herhangi bir ürünü seçiyorum. Seçtikten sonra mesela buradaki satıcıya soru sormak istiyorum. Bakın arkadaşlar buradan biraz aşağıya indiğimizde hemen bakın mağazanın isminin yazdığı yerin altında 12 soru cevap yazıyor bende. Ben sizlere kırmızı ok ile göstereceğim. Bu soru cevapın üzerine basıyoruz arkadaşlar. Soru cevaba bastıktan sonra bakın burada arkadaşlar sorular ve cevaplar var ve sol alt köşede satıcıya sor seçeneğimiz var. Hemen sol alt köşedeki satıcıya sora basıyoruz ve burada arkadaşlar ne sormak istiyorsak onu yazıyoruz. Ben mesela arkadaşlar elbiseyi yıkayınca küçülür mü diye soruyorum. Daha sonra bakın aşağıda bir tane kutucuğumuz var. Eğer bu kutucuğu doldurursak isim soy ismimiz gözükür. Eğer doldurmazsak gözükmez arkadaşlar. Daha sonra en aşağıdan göndere basıyorum. Göndere bastığımda arkadaşlar şu anda satıcıya sorumu ilettim. Peki buradan sonra arkadaşlar bu sorduğumuz sorunun cevabını nereden görebiliriz? Nereden takip edebiliriz? Hemen geri geliyorum. Trendyol ana sayfasına geldiğimde bakın hemen sağ alt köşede hesabım seçeneğimiz var. Hesabıma basıyoruz. Daha sonra burada sağ üst köşede satıcı mesajlarım seçeneğimiz var. Satıcı mesajlarıma basıyoruz. Bastığımızda burada arkadaşlar bakın yukarıda ortada ürün sorularım seçeneğimiz var. Ürün sorularıma basıyoruz. Bakın en yukarıda sorduğum soru bekliyor arkadaşlar. Cevap bekliyor konumunda. Burada sorduğumuz soruların cevabını takip edebiliriz. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.